Arkadaşlar bugün e, Minecraft'ın yani çok şu an şaşırıyorum yani kendim inanamıyorum. E, ilginç bir bilgi size karşınızdayım yani ilginç bir bilgi değil yani nasıl modsuz araba yapılır şeklinde. Yani bunu ben yani aradım taradım hatta arkadaşlar burada denedim mesela orada denedim falan yani yaptım. Kendime de inanamadım. Şimdi arkadaşlar modsuz nasıl araba yapılır onu göstereceğim size. İlk olarak böyle bir platform hazırlıyorsunuz. Yine hazırlayayım ben buraya tekrardan. Ee, buraya şöyle küçük bir platform hazırlıyorsunuz. Ben bir tane yapacağım, orada dört tane yaptım ama fark etmiyor. Mesela buraya uzanan bir cobblestone koyuyoruz. Ee, daha sonra bir tane minecart'ı minecart'ı buraya hemen de onun yanına koyuyoruz. Bu böyle ayrılıyorlar. Bir tane daha koyuyoruz. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Diye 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 diye. Bakın bunlar ilerlemeye başlıyor. Evet. Bu. Ama tabii yani bir süre sonra duruyor. Bunları e, nasıl yani dümdüz giden bir şey onu yapacağız. Onu şimdi göstereceğim. Yani inşallah. Evet. Şimdi tekrardan şuraya bir gelelim. Ee, bu sefer biraz daha çabuk şey koyacağım. Ee, şöyle. Onu küçük yaptığım için ya. Ha. Ben deli etme. Beni deli etme. Durun. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Bam bam. Yürü. Go. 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 İşte böyle arkadaşlar. Yeah yeah yeah. Bakın ineğe daldı. İneğe buka girdi. Ve durdu. Yine kalasın bir canı ver. Bin seni pis. Neyse tekrar yapalım. Burada ineğin gazabına uğradı. Ayrı bir platform. Platform nedir ya? Şöyle koy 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 koy. Yürü git lan. Hemen şöyle. Hemen te anasını gözüne. Buraya bir tane. Ve minecartları diz. Dın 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 dın. Bam. Tabii sen geri gittin. Haksızlık. Dın. Run. Ne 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 ne. Run. Ne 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 ne. Run. Oh yeah man. Oh yeah man. Yeah.
Bineceğim. Bindim. Bindim. Al bozdum. Bozdum gerizekalı. Neyse bozdum arkadaşlar. Ama yani gördüğünüz gibi yani başardım yani şu an inanamıyorum. Normalde arkadaşlar şöyle oluyor başka e, eski sürümlerinde. Şimdi şöyle yapardık biz. Bunu oraya koyardık. Bunu böyle koyardık. Bu minecart'ı buraya koyardık ve şu trenin tepesine basardık. Basa, şu rayın tepesine basardık. Ve basardık basardık basardık. En sonunda bu bir şekilde oluşurdu ve bunu iterdik. Böyle giderdi. Ama yani ben de bundan yol çıkarak yapmaya başardım. Artık yani kendimi mucit gibi hissediyorum. Nedense artık. Ha, bunun mucitle ne alakası varsa. Neyse bir tane daha yapalım. Sıkıntı değil. Hop. Koy koy koy. Orada, orada arkadaşlar e, o taşa çarpıp çarpıp gidiyorlar. Yani onun asıl amacı o, o taşa basmaları, o taşa değmeleri. Yani ondan güç alıyorlar. Ee, şöyle koyalım, koyalım, koyalım. Şunun içine girmeyin ya. Beni deli ediyorsunuz. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Allah şöyle şöyle şöyle. Şunları itelim. Oba. Aha, this is my shit. Neyse arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Ee, yaptım olur yani bildiğiniz yaptım. Arkadaşlar hepinize teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.